Arkadaşlar, ilk önce kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar, bugün çilek ekiyoruz. Biber de ekeceğiz. İlk önce küreğim biz evde yapacağımız için kaşıkla kumumuzu birazcık açıyoruz.
Önce yerlerini belirlememiz lazım değil mi?
Evet.
Kaç tane var çileğimiz?
Bakalım. İki tane var.
Getir onları buraya. Tamam. İki tane. Şöyle şuralar iyi mi? Biri buraya, biri de şuraya.
Birazcık daha açalım. Şey, anneciğim sen de birazcık orayı açar mısın?
Tamam. Şunu mu açayım?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi
Belki biraz daha gerekebilir anneciğim. Tamam. Yavaşça. Hop. İşte oldu. Toprağını da dök içine oğlum. Tamam. Onu şöyle biraz elinle düzelt. Değil mi?
hı hı.
Hmm.
Koyalım. Çok güzel oldu değil mi anne?
Hadi bakalım, bismillah. Hı hı. Şimdi kapat etrafını.
Kapatalım ki rüzgar.
Elini kullanabilirsin. Elini kullan. Hı. Evet. Şöyle biraz daha bastıralım.
Tamam.
Kenarlarını, olur mu?
Olur.
Hı, yapraklarını çok gelmesin. Tamam. İşte yaptık.
Şurayı da birazcık açalım.
Tamam. Şöyle çevirebilirim istersen.
Anneciğim buraya biber koyalım mı?
Olur. Biber yapalım oraya da. Çileği buraya mı yapacaksın?
Evet. Çilekleri biraz daha altı yapacağım.
Birbirine yakın yap ama mesafemiz çok geniş olmasın. Şöyle şurası iyi.
Anne şeyler olacak ya.
Ne yer?
Hani
<laughs> Ha, kökleri çok dolaşmasın mı istiyorsun birbirine?
kökleri. Evet.
Tamam. Birazcık boşluk bırak o zaman.
Sonra biz yavaş büyürler.
Tamam.
Şuradan yapalım.
Olsun. Yardım etmemi ister misin sana?
Olur.
Tamam. Şöyle şöyle. Evet. Biz çiftçi olduk bugün. Değil mi oğlum?
Evet. Anneciğim bir... şimdi koyabiliriz.
Hadi koy bakalım. Hop, tuttum. Tamam.
Anneciğim bak zaten kökü var.
Al bakalım. İşte böyle.
Bu ailemizin çilekleri. Siz de ekmek isterseniz anneniz ya da babanıza bu filmi izletin. Sizin de ev yapımı çilekleriniz olsun.
Kendi çileklerimizi kendimiz üretiyoruz değil mi?
Evet. Para da vermiyoruz. Daha da sağlıklı oluyoruz.
<laughs> Evet.
Evde kal, sağlıklı kal.
Hoşça kal.
Görüşürüz.